Enlerin kanalı ENROTA T V.
Evet sevgili dostlar, herkese merhaba. Şimdi neredeyiz efendim? Bursa Osman Gazi'deyiz. Hemen Tophane'nin arkasında ve Ordu Evi'nin karşı aralığı Şehadet Camisi'nin de hemen bitiminde çok güzel bir derviş evi var. Efendim çay içebileceğiniz, sohbet edebileceğiniz, işte iş toplantıları yapabileceğiniz çok güzel bir mekan. Sizlere kesinlikle burayı öneririz. Çünkü beğeneceğiniz ve aynı zamanda da keyif alacağınız, böyle hem de nostalji yapabileceğiniz yerlerden birisidir.
Niye öyle bakıp bakıp durdu?
Sen acıkınca beni mi özlüyorsun?
Yok, onu sana kim söyledi?
Hasan.
Ayşe, sen prenses olmaya kararını verdin mi?
Böyle çok eskideki insanlar burayı çok özlemle arayacağını sanıyorum. Çünkü e, kameraman arkadaşımız böyle gösterirse daktilosundan tutun, singer dikiş makinesinden tutun, bir sürü böyle farklı telefonlar vesaire anlatmakla bitiremeyeceğimiz çok güzel şeyler mevcut. Aynı zamanda da şöyle göstereyim ben. Yani bunlar bizim çocukluğumuzun olmazsa olmazı.
Ya şu örgüler bile gerçekten de çok detaylı ve çok güzel. Aynı zamanda bu makineden hemen hemen herkeste vardır. Çünkü e, merdane makine zaten hayatımızın içerisinde, çocukluğumuzun, anılarımızın içerisinde muhakkak birimiz parmağımızı sıkıştırmışızdır. Kesinlikle yani merak etmişizdir. Acaba acıtıyor mu, acıtmıyor mu? Gerçekten çok güzel, harika. Yani çok eskiye gittik. Ee, bir de şöyle, yani çocukluğumuz döneminde annelerimizin, ablalarımızın, e, kardeşlerimizin kullanmış olduğu, büyüklerimizin kullanmış olduğu şeyler mevcut. E, deterjanlar. Bunlar yani şu an tarihten kalkan, dokunduğunuzun her şeyin bir farklı bir anlamı, farklı bir tarihi, farklı bir yeri olan bir yer. Yani şu telefonları bir Kıbrıs'ta görmüştük. Hemen arkadaşımız hemen göstersin. Bir Kıbrıs'ta görmüştük. Bir de böyle tek tük görmüş olduğumuz yerlerden birisidir. Ama bunların burada bulunan her şeyi orijinal. Hiç böyle bir yapay veya dekore edilmiş bir şey yok. Sadece alınan e, orijinal haliyle buraya konulmuş şeylerdir. Görmüş olduğunuz gibi de çok böyle eskiye gidebileceğiniz fotoğraf albümü de mevcut. Çünkü bunlar da bizim Türk sinemasının olmazsa olmazlarından. Evet, buranın ismi Dervişan. Efendim kesinlikle gelin, görün ve o tarihe gidin. Burası iki katlı bir yer. Ee, çok güzel. Bahçesi de var ve onun üstünde de bahçeyi gören bir nokta var. Efendim sizlere bunları tek tek göstereceğiz. Keyif alabileceğiniz, eskilerin de böyle gelip eskiyi yad edebileceği şeyler mevcut. Yani buradaki sehpanın üzerindeki motiflerden e, efendim oturma gruplarına kadar hepsi bu şekilde orijinalliğini koruyor.
Bizi takip edip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Enlerin kanalı ENROTA T V.